En baştan beri bu seriyi yapmamızın ana amacı şu. Tarikatlar meselesi yeni bir mesele değil. Cemaatler meselesi yeni bir mesele değil. Bunları anlamadan biz gelemeyiz. Çünkü korkunç bir selefi yapılanma var ve bu yapılanma devamlı ve sinsi. Osmanlı'da derin devlet Şeyhülislamlıktır. Bunu kuran Fatih Sultan Mehmet'tir. Bunu çok güçlü hale getiren Yavuz Sultan Selim'dir. Esas Şeyhülislamlığın içeriğini değiştiren 2. Mahmut zaten. Yani sen sırf dinle uğraşacaksın kardeşim. Camiler sana bağlı, vaizler, müftüler sana bağlı, vakfiyeler de sana bağlı, bir de ilahiyat eğitimi sana bağlı. O kadar. O yüzden 2. Mahmut onları biliyor. 3. Selim onları biliyor. 1. Abdülhamit onları biliyor. O dönemde yaşanan rezaletleri biliyor. Devlet elden gitmiş. Bursa'yı ele geçirmişler. Edirne'yi ele geçirmişler. İstanbul'da iç savaş çıkmış, ele geçirememişler ama İstanbul'u yakmış yıkmışlar. Tamam diyor Abdülhamit, Latin alfabesine geçmek için reform hazırlıyor. Şeyhülislam'a soruyor Abdülhamit. Şeyhülislam diyor ki sultanım ben buna fetva veremem, halk bizi linç eder. Bunun üzerine Abdülhamit vazgeçiyor.